Efendim sekizde Sağlık'ta yeni bir konuğumuzla devam ediyoruz. Şu an konuğumuz Profesör Doktor Alper Karaoğlan. Kendisi Beyin ve Sinir Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanı ve bugün de beyin tümörleriyle ilgili konuşacağız. Konu biraz can sıkıcı olsa da hocam bize güzel haberler verecek eminiz ki. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Bizler de çok iyiyiz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz.
Hocam e, güzel haberler verecek ama e, yani beyindeki iyi huylu tümörleri konuşacağız.
Evet, bugün kötü huyluları değil, iyi, iyi huyluları konuşalım sizinle.
İyi huyluları konuşacağız.
Şimdi e, yılda yüz bin kişide yaklaşık e, beş kişi e, beyin tümörüne yakalanıyor.
yüz bin kişi de beş kişi.
yüz bin kişide beş kişi e, ve bu tümörlerin yüzde otuzu iyi huylu.
Çok iyi.
E, yüzde otuzu iyi huylu ve bu e, iyi huylu tümörlerden de en sık karşılaştığımız meningiom, meningiom dediğimiz tümörler.
Meningiomlar, evet.
E, beynin e, çevresini saran ve omuriliği saran e, kılıfın e, kendisinden kaynaklanan tümörler. Aslında bir e, gerçek anlamda bir beyin tümörü değildir meningiom.
Hı, çevre dokunun, kılıfın, evet.
Beynin kılıfı, evet, çevre dokus, dokusunun e, bir tümörüdür.
Kimlerde oluşur hocam daha çok? Kadın, erkek, genç, yaşlı.
E, kırk elli yaşlarında en sık ve kadınlarda daha sık görüyoruz.
Öyle mi?
Evet, meningiomları kadınlarda daha sık görüyoruz.
Benim hemen dikkatimi çekti.
Hatta hormonal düzeylerle alakalandırılmaya çalışılmış, östrojen düzeyleriyle bir bağlantısı olup olmadığı araştırılmış. Tam bir kesin bir netice yok ama kadınlarda daha sık görüyoruz.
Hocam erken de bir yaş söylediniz kırk elli derken, yani genç yaşta görülebiliyor demek ki. Peki nasıl anlaşılıyor böyle bir şeyin olduğu? Ne zaman şüpheleniliyor beyindeki bir tümörden?
Hı hı. E, beyin tümörlerinin önce bir belirtileri oluyor tabii insanlarda. E, bunlar erken teşhiste çok önemli. E, özellikle kronik baş ağrıları.
Hmm.
Kronik baş ağrıları, e, tabii baş, ağrı, baş ağrılarının bir sürü sebebi var. En sık sebebi de e, migren, gerilim tipi strese bağlı e, baş ağrıları, hipertansiyona bağlı baş ağrıları.
Gerilim tipi baş ağrıları, sinüzite bağlı, strese bağlı, tansiyona bağlı.
Nasıl ayrıştırılacak peki?
Ama Ama beyin tümörüne bağlı e, baş ağrıları diğer baş ağrılarından biraz daha ciddi, biraz daha ısrarcı, e, azalmayan, e, daha çok sabahları e, uyanır uyanmaz baş ağrısıyla uyanan hastalar ve e, tümörün lokalizasyonuyla da ilgili olur. Yaygın bir baş ağrısından ziyade e, ön tarafta, arka tarafta, e, evet, belirli bir bölgede, e, genelde de tümörün olduğu kısımda daha fazla olmak üzere bir baş ağrısı hissederler hastalar.
Hmm, belli bir bölgede hissediliyor. Hmm.
Tabii başka bulguları da var.
E, bu beyin tümörlerinin. E, kollarda, bacaklarda uyuşma, güçsüzlük, konuşmada bozulma, e, işitmede bozulma, nöbet geçirme.
Ha, o kadar.
Yani meningiomun ileri aşamalarında mı görülüyor bu, yoksa her meningiomda var mı bu?
Hayır, küçük meningiomlar asemptomatik olabilir.
Hiçbir bulgu vermez.
Yani hiçbir bulgu vermeyebilir.
Bulgu vermez.
Zaten çok yavaş büyüyen tümörler olduğu için e, böyle çok gürültülü bir tabloyla karşılaşmayız genelde.
Ama iyi huylulardan bahsediyorum.
Yani iyi huylu beyin tümörlerinden bahsediyoruz, meningiomlardan bahsediyoruz.
İyi huylu da var. Evet.
E, o yüzden de e, bulgu vermedikleri için de çok büyük beş altı santimetre boyutlarına gelebiliyor bu tümörler.
Hmm.
E, e, o yüzden de bu baş ağrılarını insanların kendini dinlemesi <laughs> gerekiyor ya, baş ağrıları özellikle dikkate alınmalı. E,
E şimdi baş ağrısı dediğiniz zaman şu anda kahvaltısını yapan izleyenler e, hemen e, ağrıyor demiştir.
Eminim benim de ağrıyor demiştir.
Şimdi iki tür hasta var. İki tür e, yaklaşım var. Bir tanesi başım ağrıyor ise bir ağrı kesici alayım, boş ver, e, ağrı kesiciyle geçer.
Hepimizin yaptığı gibi.
Herkesin yaptığı gibi. İkinci ve biraz daha az olan bir grup var ki bence bu grupta e, biraz da panik yapıyor gibi. Başım ağrıyor, beyin tümörü olabilir miyim? Başka bir şey var mı? İki gün üst üste ağrıdı, şiddetli ağrıdı. Hemen gideyim uzmana, bir M R çektireyim, e, bir tomografi yaptırayım ve hemencecik bunu bir uzmana götürüp gösterip teyit alayım. Olmasa başkasına da götüreyim diye bir, bir grup var. Sanıyorum siz bu hasta grubuyla karşılaşıyorsunuz zaman zaman.
evet, evet. Yani baş ağrısı her türlü hastalıkta olabiliyor. İdrar yolu enfeksiyonundan sonra bile e, baş ağrısıyla karşılaşabiliyoruz.
Evet. Çıkabilen ağrılar, evet.
E, tabii ki her baş ağrısı, e, baş ağrılı hasta endişelenmesine gerek yok. E, ama bizim söylediğimiz daha ısrarcı, sürekli e, ve normal yaşantısından e, fa, e, daki baş ağrılarından daha farklı bir baş ağrısı.
Kendini hissettiriyor yani.
Karakteri daha farklı bir baş ağrısı. E, daha önce hissetmediği bir baş ağrısı.
Baş ağrısı, evet.
Ve ağrı kesici içse de tekrarlıyorsa, belli dönemlerde hiç bir şey yokken oluyorsa şüphelenebiliriz diyoruz.
Evet.
Peki bu teşhisi için e, M R gerekiyor muhtemelen ki M R'da hemen teşhisi konulabiliyor mu hocam?
Tabii. Ya e, M R biliyorsunuz e, yan etkileri olmayan bir tetkik, tetkikimiz.
Hepimizin de bildiği bir tanı
E,
Bildiği bir tanı
yöntemi.
çok bilinen bir e, yan etkisi yok e, M R tetkikinin.
yöntemi.
Dolayısıyla daha rahat e, uygulayabiliyoruz hastalara. E, o yüzden bu tür baş ağrısı olanlarda mutlaka bir M R çekilmesi lazım. E, aslında artık e, bir nöro check-up e, diye bir kavram e, yurt dışında da gelişmeye başladı. Özellikle kırk ellili yaşlardan sonra diğer genel check-up'ın içinde bir de nöro check-up e, programları Alınmaya başladı. Bu kısa bir nörolojik muayene, e, nöropsikiyatrik testler ve M R'ı içeriyor. E, biz
Aslında ne kadar önemli sonuçlar doğurabiliyor. Yani neler neler yakalanır öyle.
Evet, evet. Çünkü e, bu meningiomlarda, beyin tümörlerinin hepsinde erken teşhis çok önemli. Hı hı. Diğer tümörlerde de elbette ki çok önemli. Ama e, beyinde e, takdir edersiniz ki bizim e, her milimetre e, küp canlı hücrenin bile çok büyük bir önemi var.
Tabii.
E, o yüzden de mutlaka erken teşhis etmek isteriz e, biz beyin tümörlerini.
Ki vücudumuzdaki her noktayı yöneten birim, oradaki herhangi bir şey başka birçok şeyi çok hızlı etkileyecektir.
Evet, evet, evet.
Teşhis ettik M R'la ve e, önce ağrıları e, sorguladık. E, uzmana gittik. E, şüphelenildi. Bir M R'a e, ihtiyaç duyuldu. Görüldü ve meningiom e, tespit edildi. Ne yapılıyor hocam?
E, beyin tümörlerinden meningiomun e, asıl tedavisi cerrahidir.
Cerrahidir, evet.
Yani o tümörün oradan çıkartılması gerekir. Şimdi beyin tümörlerinden meningiomları da kendi aralarında sınıflandırabiliyoruz. Üç derecesi var, grade, grade diyoruz biz onlara. Grade birde, birinci derecede bunlar çok iyi huylu tümörler, çok yavaş büyüyen tümörler, senede bir iki milimetre büyüyen tümörler. İkinci derecede atipik meningiomlar var. Onlar biraz daha hızlı büyüyorlar.
Beklenenin dışında hareket edenler.
Evet, nüksedebiliyorlar. Beklenenin dışında, o yüzden atipik diyoruz. Bir de habis olan, kötü huylu e, e, meningiomlar var. Allah'tan bunların e, oranı daha düşük. Kötü huyluların.
Daha iyi.
Yüzde sekseni e, iyi huylu dediğimiz e, birinci derecede meningiomlar.
Birinci derecede.
Biz bunları e, saptadığımızda boyutlarına bakıyoruz öncelikle. Boyutları eğer çok küçükse e, meningiomların, yani e, bir buçuk iki santimlik e, bir kitle ise, beyin dokularına ciddi bir oranda baskı yapmıyorsa, hayati e, bölgelerde bir baskı yoksa e, ve çevre beyin dokusunda ödeme neden olmamışsa, e, bu tümörler takip de edilebiliyor. Yani gözlenebiliyor. Senede, senelik e, M R görüntülemeleriyle hastanın hayır, e, nörolojik muayenelerinin e, yapılarak bu hastaları gözlüyoruz.
Ya hemen cerrahiye başvurulmayabiliyor.
E, eğer bu tümörlerde herhangi bir büyüme saptarsak yine cerrahiye alıyoruz. Genelde yaşlı hastalarda, kırk yetmiş yaşın üzerindeki hastalarda genelde tespit ettiğimizde bu, bu tür tümörleri takip etmeyi seçiyoruz.
Hmm.
Dediğim gibi çevre dokuda eğer bir ödeme neden olmuşsa meningiom, o zaman bu, bu tümör halen aktif durumdadır. Meningiomlar bazen E, rastlantısal da e, görebiliyoruz biz. Bir kafa travması e, sonucu çektirdiğimiz B T'de e, bir meningiomla karşılaşabiliyoruz. E, o yüzden de sıklığı fazla bir tümör ve bazıları belli bir boyuta geliyor ve o boyutta kalıyor. Daha fazla büyümüyor. Hatta kemikleşiyor, kalsifikasyon oluyor tümörde. E, o yüzden çok kork- korkulası tümörler değil bunlar. Yeter ki biz bunları evet, yeter ki biz bunları erken tespit edelim.
Yani yüreğimize su serptiniz hocam.
E, cerrahisine gelirsek, tabii e, tümörün, e, meningiomların birincil tedavisi cerrahi. Mümkün olduğunca biz onları çıkartmak isteriz. E, tümörün lokalizasyonu çok önemli bizim için. Derin yerleşimli mi, yüzeyel, beynin yüzeyinde yerleşmiş bir tümör mü? E, bu çok önemli. E, yüzeyel tümörleri çıkartması çok daha kolay. Eğer kemiğe ve beyin zarına e, yayılmış mı tümör? Bunların hepsi bizim cerrahi e, planlamamızda önemli rol almakta. E, tümörün, meningiomların özellikle birinci derecesinde e, tam kür elde edebiliyoruz. Yani biz tümörü çıkarttıktan sonra hasta iyileşiyor.
Hı hı hı.
E, ve nüksetmiyor. yüzde seksen doksan oranında nüks olmuyor.
Hah, evet, oraya geleceğiz hocam.
E, ikinci derecede bu nüks oranları düşük olmakla birlikte e, olabiliyor, tekrarlayabiliyor. E, ama malin men, e, meningiomlarda, habis olanlarda tekrarlama riski çok daha yüksek.
Çok daha yüksek.
Biz bu e, üçüncü derecede e, bu habis olan tümörlerde ek tedavi e, uyguluyoruz. Radyoterapi ve kemoterapi dediğimiz e, seçeneğimiz var. E, bu teknolojik gelişmelerle e, siz de duymuşsunuzdur, Gamma Knife, Cyber Knife gibi ışın tedavileri sadece tümöre yönelik e, kesmeden, biçmeden e, ve e, tümörün çevresindeki beyin dokusunu etkilemeden sadece tüm, tümörü e, ışınlayarak onun büyümesini, nüksetmesini engelliyor.
Zarar verme.
Bazen e, meningiomlar derin yerleşimli olduğunda beynin hayati organları e, bölgelerinde e, damarları saran tümörlerde biz her zaman tümörün tamamını çıkartamayabiliyoruz cerrahi olarak.
Hmm.
Bir miktar e, tümörü, e, riskli olan bölgedeki tümörü özellikle çıkarmıyoruz, bırakıyoruz. Çünkü eğer onu çıkartırsak e, hayati e, evet hasta e, postop e, felçli çıkabilir e, ve e, günlük e, konforun e, konforu bozulabilir.
Başka bir takım sıkıntılar oluşabilir diye.
O yüzden de bu tüm, e, kalan tümör parçasını ışın tedavisine yönlendiriyoruz.
Yönlendiriyoruz.
Hocam beyin, e, özellikle beyin tümörleri gerçekten çok halkın da korktuğu şeyler. E, bir Başka birçok yerde tümör olabiliyor, bunun tedavileri olabiliyor ama çevremizde bile beyin diye duyduğumuzda ve bir operasyon, e, cerrahi müdahale söz konusuysa herkes şöyle bir gerçekten korkuyor.
Hayat duruyor. Evet.
Ve benim de yakın çevremde biri de bunu yaşadı ki kırk üç yaşında e, bir hanım alındı. Ama işte çok uzun bir nekaat dönemi oldu, e, tedavi süreci oldu. Hani burada risk faktörleri neler? Bu e, hastayı neler bekliyor bu süreçte? Biraz da o konuda bizi bilgilendirebilir misiniz? Ya gerçekten korkulması doğru mu?
Evet, ve e, beyin tümörleri tabii vücudun diğer e, organlarındaki olan tümörlerden biraz daha farklı. O yüzden zaten biz iyi huylu, kötü huylu e, terimini çok dikkatli kullanırız beyinde. Yani iyi huylu bir tümör e, olabilir, o kadar hayati bir bölgesinde olabilir ki beynin çıkartması mümkün olmayan bölgede olur.
Varlığı kötü huylu gibi davranabilir. Evet.
Aynen öyle. Yani e, o zaman onun ona iyi huylu dememiz e, mümkün olmaz.
Evet.
E, ve e, beyin ameliyatlarında, beyin tümörü ameliyatlarında biz e, tümörü çevre sağlıklı dokuyla birlikte çıkartmamız maalesef mümkün olmaz. Hmm. Yani diğer organlarda çevre sağlıklı dokuyla birlikte çıkartılır ve e, nüks oranları çok daha düşük olur.
Evet.
Yani yayılsa bile o parçada alındığı için sorun olmaz.
Ama evet, biz milimetrik, e, çok daha yavaş bir şekilde çevre doku, dokuyu hiç zedelemeden o tümörü dışarı çıkartmamız lazım.
Çok dikkatli hareket edilmesi gereken bir operasyon.
Ve mümkün olduğunca fazla tümör dokusunu dışarı çıkartmak isteriz.
Çıkartmamız lazım.
Ama dediğim gibi hayati e, fonksiyonu olan bölgelere dokunmadan e, bunu çıkartmak isteriz. Tabii çok riskli ameliyatlar. E, o yüzden de beyin cerrahisinin ihtisas süresi daha fazladır biliyorsunuz.
Daha uzun süredir, evet.
Öyle mi?
<laughs> Tabii
Yani
Daha tabii
altı,
işin
tabii.
altı
İşin
ehemmiyetine de bağlı olarak.
senedir.
ehemmiyeti tabii en zahmetli, e, neredeyse sosyal hayatı hiç kalmayan zahmetli bir eğitim sürecinden geçer ve hocamız gibi e, insanlara fayda gösterirler.
Ve beyin, beyin tümörü ile ilgilenen e, beyin cerrahi arkadaşlarımızın ekstra bir tecrübesi de gerekiyor. E, ekstra bir eğitimi de gerekiyor.
Evet.
E, o yüzden de e, ama e, Türkiye'de e, çok iyi beyin cerrahları var ve beyin tümörünü e, cerrahisinde tüm Avrupa ile hatta Amerika ile yarışabilen cerrahlarımız var.
Çok güzel. E, son olarak ben bir şey merak ediyorum hocam. E, evet, beyin tümörü bir şekilde tespit edildi, teşhis edildi, e, tedavi edildi. Kişi dönüp kendine, e, kendi kendine kaldığında ben nerede hata yaptım da bu hastalığa yakalandım? Neyi yanlış yedim, neyi yanlış, neye maruz kaldım gibi bir e, sorgu edi, sorgu geçiriyor ise ne söyleyebilirsiniz?
Evet, yani meningiomları konuşuyoruz daha çok.
Meninjiyomlarda.
E, meningiomlarda suçlanan bir sürü e, faktör var aslında. E, ama çok net bir e, suçlu bulunamadı henüz.
Hmm.
E, ama radyasyonun e, çok e, etkili olduğu e, biliniyor.
Radyasyon, yani mesela cep telefonu bir radyasyon mudur?
Et,
E, röntgen bir radyasyondur.
şimdi cep, cep, evet, evet.
Televizyon bir radyasyon mudur?
E, aslında yoğun radyasyona maruz kalmak e, meningiomları tetikli, deneysel olarak en azından e, o şekil, o şekilde. Ama net birebir bir bağlantı bulunamamış. Tabii ki bir tümörün oluşabilmesi için D N A hasarının oluşması gerekir.
Evet.
Yani kromozomlarda bir bo- bo- bozukluk olması gerekir.
Genetik yatkınlıklar da.
O yüzden de genetik yatkınlık da önemli. Özellikle bizim nörofibromatozis tip iki dediğimiz e, hastalıkta bu genetik yatkınlık çok belirgindir.
Hmm.
E, ve ailenin tüm bireylerini,
Yani illa beyin tümörü olması gerekmiyor.
Gerekmiyor.
Ailede e, tümör vakalarının olması kişide de bir yatkınlık doğurabiliyor.
özellikle bu nörofibromatozis hastalığında öyle ve ailenin tüm bireylerini mutlaka e, tetkik etmemiz gerekir. E, kafa travmalarıyla da alakalandırılmış e, bu e, tümörler. Çünkü travmanın olduğu bölgede de meningiom gelişmiş. E, net bir şey söylememekle beraber birçok e, etmen var. E, kadınlarda sık olması östrojen suçlanmış.
Evet.
E, bu şekilde.
E, tabii şimdi e, en baş e, konuşmamızın e, dakikalarında kadınlarda daha çok e, görülüyor olduğunu söylediniz. E, hanımefendilerin tabii talihsizliklerinden bir tanesi e, bu. Burada bir genetik yatkınlığın ötesinde kullanılan ilaçların bir şeyi var mı, yeri var mı? Kadına özel mesela doğum kontrol ilaçları bunlardan bir tanesi.
Hı hı. Dediğim gibi net bir bağlantı e, meningiomlarla saptanamamış. Yani erkeklerde de oluşabiliyor çünkü.
Hmm.
Yani e, kullanılan ilaçlarla ya da diğer faktörlerle net birebir bir bağlantı yok. Sadece bu e, nörofibromatozis gibi genetik hastalıklarla pek bir bağlantı var ama.
Tabii hocalarımız geliyor. Her biri ayrı bir organdaki bir tümörden bahsediliyor. Bizi izleyen izleyicilerimiz de hep şunu duymak istiyor tabii. Hocam yani çok ciddi bir şey bu, neye dikkat edelim, ne yapalım gibi, ama bu anlattığınız özellikle beyindeki bu iyi huylu tümörler ki kötü huyluları da belki başka bir seferesinde konuşacağız. Net bir elle tutulur, şunu çok yiyorsanız, şunu şöyle yapıyorsanız gibi bir sebebi yok. Ama tabii her zaman sağlıksız yaşam koşulları, genetik bir takım tümör geçmişleri, işte belki yine stres, işte sizin de bahsettiğiniz gibi o şeye maruz kalmak, radyoaktif ışınlara maruz kalmak, bunların her biri yatkınlık doğuruyor. Ama çok şükür ki erken teşhiste de tedavi edilebilen bir şey. O yüzden belki şuna dikkat edin diyemeyebiliriz ama işte dönem dönem bu bahsettiğiniz check-up'ın içine de konması gerçekten kıymetli bir şey olmuş. Ne bileyim kırk yaşına gelmiş biri, ailesinde de tümör durumları varsa, bunlar farklı yerlerde farklı hastalıklar olabilir. Bunun kontrolünü yaptırırsa aslında çok erken teşhisini de yaptırabilir, öyle değil mi? İşte dönem dönem bu bahsettiğiniz check-up'ın içine de konması gerçekten kıymetli bir şey olmuş. Ne bileyim kırk yaşına gelmiş biri, ailesinde de tümör durumları varsa, bunlar farklı yerlerde farklı hastalıklar olabilir. Bunun kontrolünü yaptırırsa aslında çok erken teşhisini de yaptırabilir, öyle değil mi?
E tabii. E, erken teşhis ettiğimizde dediğim gibi e, tam sağaltım, tam tedavi yapabiliyoruz biz e, meningiomlarda. Yani bu e, muhteşem bir şey. E, işte insanlar da e, bir tümöre sahip olmak psikolojik manda e, bir e, boz,
Bir
Hemen bir
bozulmaya neden oluyor.
bozulmaya, bir yenilmeye sebep oluyor tabii.
Yani benim beynimin içinde bir tümör var, aman şimdi ne yapacağım? Bunun adı meningiom olsa bile e, onlar tabii bunu daha gözlerinde büyütüyorlar.
korku aynı.
E, ama bilsinler ki e, bu meningiomların yüzde yüz e, olmasa bile çok yüksek oranlarda e, tam bir tedavisi var.
Yüzde, yüze yakın bir oranda tedavi.
Yüzde seksen doksanlara çıkıyoruz e, tedavide.
Müthiş.
E, o yüzden de e, daha rahat olmaları gerekiyor. Önemli olan e, günlük yaşantımızda e, ki e, biraz önce söyledim ya, kendimizi dinlememiz önemli e, ve çevresindeki insanların da e, bu e, değişiklikleri anlayabilmesi önemli. Mesela e, tümörün olduğu lokalizasyona göre bulgular değişiyor. E, beynin ön lobundaki bir tümör davranış değişikliğine, karakter değişikliğine sebep olabilir.
Öyle mi?
Yani e, normalde hiç sevilmeyen bir insan birdenbire sevilmeye başlarsa <laughs> yani bu bu, bu hastada, bu insanda bir şeyler olabilir.
Bilin ki onda bir şey var. <laughs> Evet.
E, ya da tam tersi, daha sinirli e, olabilir bir insan. E, tabii, tabii daha normalden daha sinirli hale gelinebilir.
Normalden daha sinirli hale gelmişse.
Görmesinde bir e, bozukluk olabilir. İşitmesinde bir e, bozukluk olabilir. Bütün bunları dikkate almalı. Aman boş ver geçer e, tarzında bir yaklaşımla e, hiçbir yere varamıyoruz. Erken teşhis çok önemli.
Çok doğru söylediniz. Çok da güzel e, e, ifade ettiniz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
E, yüreğimize su serptiniz. E, iyi huylu beyin tümörlerinin tedavisiyle ilgili. E, evet, bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Alpay Karaoğlan'dı. Beyin ve Sinir Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanıydı. Beyin tümörlerinde, iyi huylu beyin tümörlerinin tüm yönleriyle masaya yatırdık. sekizde Sağlık devam ediyor.